Korkuyorum ben. <laughs> Düşerim diye çok korkuyorum ama yani e, bakacağız, yapmaya çalışacağım.
Ece çok uzun boylu. Bu sebepten de denge kurmak konusunda zorlanıyor. Çok korkarak bu işe başladı ama adım adım çok iyi bir seviyeye ulaştı diyebilirim.
Hello, I think merhaba.
And she is so blue. Blue are the people here that walk around. Blue like my Corvette, it's in and outside. Blue are the words I say and what I think. Blue are the feelings that
Benim partnerimin çok güçlü birisi olması gerekiyordu. Çünkü benim gibi birini taşıyabilmesi için <laughs> bayağı bir kuvvetli, güçlü kuvvetli, boylu poslu olması gerekiyor. Ee, o da o unsurlara sahip.
Partneri Kanadalı Leo, kardeşi Liu ile gelir gelmez Türkçe öğrenmeye başladı ve Ece'yi Türkçe iltifatlarıyla şaşırttı.
Meleğim, uh, oh, aşkım, aşkım, uh, and aşkım.
And aşkım, e, aşkım.
Um,
Yarın görüşürüz. Görüşürüz.
sonra görüşürüz, görüşürüz.
Sonra görüşürüz. And
Uh, yarın görüşürüz.
bütün S M S'ler Ece Gürsel'e.
Podyumların en güzel yüzü Ece Gürsel ve Kanada Genç Milli Takım sporcusu Leo Dufault.
Free your mind.